İyi geceler efendim. Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Öncelikle sevgili Nihat Altınkaya'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Şu anda tam olarak durumu ne bilmiyoruz ama ilk çıktığı oyunda maalesef sakatlığı nüksetti ve hemen acil bir şekilde İstanbul'a yollandı. Tabii ki bununla ilgili bir gelişme olursa programımızın ilerleyen dakikalarında size mutlaka söyleyeceğiz. Kırmızı takımı tebrik ediyoruz. Uzun bir aradan sonra on ikiye üç skorla galip geldiler. Son zamanlarda böyle bir farkı görmemiştik. Alışık da değiliz. Bugün yeni transferler açıklandı biliyorsunuz. Mavi takımın en başarılı yarışmacılarından sevgili Nefise kendini bir anda kırmızı takımda buldu. Yıllardır mavi takımda görmeye alışık olduğumuz Yağmursa bu sene kırmızı takıma gelmişti ama o da tekrar yuvasına döndü, mavi takıma geçti. Takımlardaki eşitliği konuşacağız. İnanılmaz bir konseydi. Hakan Yaman çekişmesi, aynı sayıda oylar çıktı. Takım kaptanı Seda kimin potaya gireceğine karar verdi. O da yazdığı isim Yaman'ı potaya gönderdi. Yunus Emre'nin bugün bazı agresif hareketleri vardı. Tanıtımda da görmüş olacaksınız. Bunların hepsini değerlendireceğiz ama öncelikle sevgili Nihat Altınkaya ile başlayalım derim Murat abicim, ne dersiniz?
Vallahi sevgili Furkan Dede, yani hani kelimeler kifayetsiz kalıyor derler ya, gerçekten inanılmaz. Yani bir insan bu kadar mı şanssız olur? Bu kadar mı bahtsız olur? Yani Nihat kardeşimiz gerçekten Survivor'ın geçmiş şampiyonu olarak geldi ve kendi de şunu söyledi aslında. Nihat dedi ki ben dedi bir amatörlük mü yaptım acaba dedi. Gerçekten hani niye geldim, niye bu işin içine girdim? Daha sakatlığım yeni geçmişti, tam olarak adapte olmadan, tam olarak iyileşmeden. Ama kendi de itiraf etti, dedi ki ben bir amatörlük yaptım dedi. Olabilir. Hayatta insan bazen hani duygularına hakim olamayabilir. Aha. Yani ille böyle hani ille ben şunu yapmayacağım demesine de gerek yapmış. Kaderinde bu varmış. Yani şu anda Nihat kardeşimizin hani ben niye bunu yaptım diyecek bir durum yok. Çünkü istek istemiş, gelmiş oraya. Orada da bir problem yok ama ve lakin şanssızlığı yine devam ediyor. Ben Nihat'ı ee, bir yerde görmüştüm. Yani şöyle Survivor'a katılmadan önce bir yerde gördüm. Tam şimdi nerede gördüğümü hatırlamıyorum ama. Ve ayağı problemliydi. Nihat ne oldu dedim. Abi dedi böyle böyle bir sakatlık yaşadım dedi. Nihat hayırlısı olsun dedim. Sonra geldi Survivor'a. Ama bu tendon bağı, <coughs> bu tendon bağı aman aman aman. Yani bu tendon bağının kopması gerçekten böyle bir kamyonun duvara çarpması gibi bir şey Furkan Dede. Yani Allah kimsenin başına vermesin. İnanılmaz bir şey. Çocuk da oraya gitti. Sakat sakat gitti. Elinden geleni yaptı ama yine büyük olasılıkla yine aynı e, kopma yine oldu gibi geliyor bana yani çünkü şöyle bir şey diyor mesela, bak o çok önemli. Çok önemli bir nüans. Diyor ki ayağıma top çarptı zannettim diyor. Yani düşün ayağına işte top, çocuk top mu çarptı acaba diyor.
Ses geldi diyor çünkü. Pat diye bir ses geldi.
Yani öylesine hani bir to- topu atarsın gelir ya üzerine böyle dın diye top. O top mu geldi diyor. Yani o tendonun kopması gerçekten, çünkü bütün vücudumuzun ağırlığını orası taşıyor. Orası taşıdığı için oranın kopması insanı bitiriyor. Allah kimseye vermesin. Kısmetinde bu varmış, kaderinde bu varmış. Üzüldük tabii. Yapacak bir şey yok. Allah bundan sonraki hayatında kendisine başarılar diliyorum.
Yani temennimiz şöyle olsun. İnşallah ciddi derecede tekrar bir nüksetmemiştir. Tekrar bir ameliyat olmak durumunda kalmadan atlatılabilir diye.
Ama çocuk sanki Furkan, çocuk sanki giderken veda etti. Konuşması öyle yani. Yani o biliyor çünkü kimse anlayamaz onu ama o anladı. Yani o tekrar böyle bir şey olduğunu anladı, hissetti.
Öyle mi diyorsun?
Tabii yani çünkü konuşmalarından, tavırlarından ben onu anladım. Yani veda konuşması yaptı giderken. Veda konuşması yaptığı için de o onu on, en iyi o hissediyor. Vücudun içinde çünkü dın diye bir ses geliyor. Yani onu hissetti yine.
Eyvallah.
Onun için de yani hani ağzımdan bile söylemek istemiyorum ama hani realist e, doğruları, gerçekleri bakarsak aynı şey yine başına geldi.
Koptu o diyorsunuz siz yani. Gerçekçi bakarsan.
Yapacak bir şey yok.
Buyursunlar.
Evet Furkan, ben de çok üzüldüm. Nihat'ın e, geri döneceğini düşünmüyorum. E, bu kadar üzüldüğüm ve etkilendiğim sakatlık görüntülerinden bir Merve Aydın da bana onu hatırlattı. Merve de bu şekilde veda etmişti Survivor'a ve çok yani içim acımıştı gerçekten görüntülerine. Nihat'a da çok üzüldüm. Şeyi düşündüm ya, böyle kısmetten öte köy yok derler ya, hani gerçekten Nihat'ın kısmetinde demek ki bu sezon bu Survivor yokmuş. Yani yarışmadan hemen önce yaşadığı sakatlık çok büyük bir talihsizlik. Tabii ki çok sabırsız davranıp belki kendini antrenmanlarda iyi hissettiği için tekrar e, sezona dahil olmak istedi ama belki de dediği gibi bir tık erkendi ve yine aynı şey yaşandı. Tabii ki çok kötü bir sakatlık, çok geçmiş olsun ama ben bazen böyle olaylarda hani bu iki kere oldu ve hani belki daha kötü bir şeyin önüne geçti bu diyorum yani Survivor'da bu sezon olmak e, yazmıyormuş alın yazısında. Yani resmen ben böyle konularda biraz kaderci davranırım. Hani e, öyle inanmak isterim de. Çok geçmiş olsun ama çok daha kötü şeyler olabilirdi belki diyorum. Bir de işte e, şimdi mesela antrenmanlarda çok iyiydim, kendimi iyi hissediyordum diyor ama insan yüzde yüzünü gerçek bir yarışın içindeyken belki de e, içinde değilken veremiyordur. Yani o kendini iyi hissediyordur, iyi antrenman yapmıştır, koşmuştur da ama belki şimdi burada Survivor yarış e, o an o adrenalinle belki antrenmanda yaptığının üç katı hız, yani kendine göre e, üç katı derken kendi vücudunun yüzde yüzünü kullanmıyordu dediğim gibi belki de. Şu an kullanmaya çalışınca ilk oyunda patladı çünkü hani sanki gerçekten de patlamaya hazırmış gibi bir noktadaydı. Çok üzüldüm, çok geçmiş olsun diyorum. Ee, umarım tabii en azından ameliyatlık bir şey yoktur. Belki kendisi yanlış anlamış, biraz daha panikli davranmıştır. Ama hani ameliyat olmayacak olsa bile ben geri döneceğini düşünmüyorum.
Buyurun İhsan Bey.
E, sevgili Nihat'a çok geçmiş olsun. E, daha dün akşamdan itibaren canım çok sıkıldı aslında. Yani ben tanıtımı görünce zaten eyvah dedim. Yani e, çok beklediğim bir isimdi Survivor'da. Şöyle ki bu sene açık söyleyeyim beni en çok heyecanlandıran isimdi fragmanda. Neden diye sorarsanız yani üçüncü kez, dördüncü kez, beşinci kez izlediğimiz yarışmacılar var ama Nihat'ı çok özlemiştik Survivor'da. Çünkü Nihat Survivor'da çok güzel işler yapmıştı. Çok güzel izler bırakmıştı. Bir şampiyon. iki bin on iki yılındaydı onun şampiyonluğu. Aradan on iki sene geçti. Yani on iki sene sonra bir daha Nihat'ı izlemek. Bir de Nihat çok karakterli bir adam. Yani yakından da tanıyorum kendisini. Çok ayrıca çok severim. Ama Survivor'daki Nihat'ı da ben çok seviyorum. Yani Survivor'daki Nihat'a bayılıyorum açıkçası. Çünkü e, benim böyle beğendiğim tip yarışmacılardandır. E, gümbür gümbür şampiyon olmuştu zaten katıldığı senede. Ondan sonra inanılmaz. Yani öncesinde de vardı ama ondan sonra inanılmaz bir oyunculuk serüveni var. E, kariyerinde böyle çok güzel yerlere geldi. Ama mesela e, hiçbir zaman akle vefa dediğimiz olayı bırakmayan bir isim. Yani Acun abi çağırdığı zaman, Acun Medya etkileri onu aradığı zaman her zaman kapısı açık. Yani Survivor'da bir daha gelir misiniz? Gelirim dedi. Adamın yani orada bir kariyeri var. Yani kimlere kimlere göre ne büyük kariyerler var ama tekrardan yaşı vesairesi hiç umursamadan buraya gelmek istedi ve buraya gelmek için çok çabaladı. Zaten o çabalama sırasında bir başına bir olay geldi. Biz de haberi aldıktan sonra herhalde dedik Nihat bu sene katılamaz ama Nihat öyle iddialı bir adam ki yani gerçekten imkansız başarmaya çalıştı. Yani normalde dört ay hiçbir şey yapmaması lazımken bu adam yani inanılmaz bir haftalar geçtikten sonra koşu videolarını sevgili İrem abilere falan atmaya başladı. Yani ben hazırım, bakın geliyorum.
Şey o zaman şöyle yapalım ee, Caner'cim, evet e, sevgili Nihat Bey'in Instagram hesabından aldığımız o ilk sakatlanma, evet bakın şu anda onun ilk e, tabii bu çok hızlı bir şekilde geçiyor ama Aşil tendonunun kopması ve ondan sonraki yaşadığı ameliyat sürecini anlattığı e, hikayesi de var Instagram hesabında.
Evet, kendi Instagram hesabında bunu yayınlamıştı. Yani gerçekten normalde yani kimin başına gelse bu sene iptal olur. Ama Nihat bu sene katılmak çok istedi. Hatta ben en son Acun abi ya içime mi doğmuş bilmiyorum ama abi dedim Nihat için acele yok bence dedim. Hani ben ben olsam dedim Nihat için biraz daha bekleyebilirim dedim. Hem biraz daha takımların durumunu görelim. Hani tabii ki onların kararıdır ama içime doğdu herhalde. Nereden açtım konuyu da bilmiyorum. Dedim ki yani Nihat biraz daha geç girebilir abi dedim. Dedi ki ben Nihat'ı tutamıyorum dedi Acun abi. Çok girmek istiyor dedi yani. Maalesef işte dediği gibi Hanzade'nin kısmetten öteye köy yok. Yani inşallah hemen toparlar. Ve ben Nihat'ı tekrardan Survivor'da göreceğimizi umuyorum. Yani çok daha sağlam bir şekilde gelecektir. Survivor'da olması gereken bir isim. Mutlaka Survivor platformunda bir kere daha Nihat'ı izlemek istiyoruz. İnşallah çok daha sağlıklı bir şekilde geri gelir diyorum. Ama ben bu sene herhalde Nihat'ın e, artık ihtimali kalmadı. Yani ben orada bir Murat abi kötümserim biraz o konuda. Yani ben aynı sakatlığın nüksettiğini düşünüyorum.
Dolayısıyla da inşallah seneye veya ondan sonraki senelere çok daha güçlü gelir diyorum.
Şimdi sevgili Nihat Altınkaya tabii bugün çıktı bir röportaj verdi. Ben çok etkilendim. Böyle bir ismin, böyle bir karizmatik bir adamın Survivor'da olması, işte arkadaşlarınla böyle bir selamlaşması, yani e, açıkçası Survivor'a renk katacak yarışmacılardan bir tanesiydi. Hatta baş kahramanlardan biri olacaktı. Ama hani şöyle bir şey var ya hayatımızda, işte kimisinin başına düğünde gelir, kimisinin başına efendime söyleyeyim bir toplantıya gider başına bir aksilik çıkar, kimisinin başına bir konsere giderken bir sıkıntı yaşar. Yani hayat bazen bizimle konuşur. Der ki ya sen bu işi şimdi yapma. Aslında Nihat Bey'e de hayat böyle bir mesaj verdi. Dedi ki sen bu işe girme. Yani senin için aslında bu sene pek hayırlı olmayacak dedi. Ama ben bunları neden söylüyorum? Çünkü Nihat Altınkaya'nın konseye çıktığı zaman kendi açıklamalarından yola çıkıyorum. Dedi ki ben aslında buraya gelmemin sebebi kendi kendimle olan savaşımdır dedi. Kendime bir şeyleri ispatlamak için ben buraya geldim dedi. Yani ben yapabilirim, edebilirim, tekrar başarabilirim. Zaten aslında başta kendisi de dahil olmak üzere etrafı ve biz izleyenler olarak hiç kimse onun başaracağından hiç kimsenin şüphesi yok zaten. Ama bu sezon olmayacaktı o. Tekrar denemesi biraz üzücü oldu. Bazı noktalarda tabii işte hani tevekkül önemli. O da kendisi de zaten dedi ki amatörlük yaptık dedi. Üzücü yani, biz ne konuşsak boş. Çilesini kendi çekecek. O yüzden ben çok geçmiş olsun diliyorum ailesine, kendisine. Rabbim Şafi ismiyle şifalandırsın inşallah. Tez zamanda hiç olmamış gibi olsun diyelim.
İnşallah.
Önümüzdeki sezon Nihat Bey sabırsızlıkla sizleri e, parkurlarda görmek istiyoruz.
İnşallah.
Çok yani gerek karizmanızla gerek duruşunuzla geldiğiniz bir gün ama büyük bir renk kattığınızı buradan söyleyebilirim. Geçmiş olsun dileyelim tekrar kendisine. Efendim şimdi